Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Es-sahabi, hadislerin kendilerine izafe edilen zatlar itibariyle kaça ayrıldığını gördük? Üçe. Resulullah Aleyhisselam'a isnat edilen merfu sahabiye mevkuf, tabiine munkatı, maktu. Es-sahabi, tarifu sahabi, halu sahabe, ahiruhum mevten. Sahabenin tarifi, sahabenin hali, ahiruhum mevten, en son ölen sahabi ve faidetu marifetuhu, bunu bilmenin bize ne türlü bir faydası var, bununla ilgili bir başlık. El mukthirune mine tahdis, bir de çokça hadis rivayet eden sahabiler. Es-sahabiyyu, sahabi kimdir? Bu bir kavram şüphesiz. Men ictema'a bin nebi, Peygamber aleyhisselamla bir araya gelen, ev ya da ra'ahu aleyhisselamı gören ama ne halde mu'minan bihi, ona iman ederek gören ve onunla bir arada bulunan, ayrıca ve mâte ale zâlike, bu hal üzere de ölen kimsedir. Resulullah aleyhisselam ile bir araya gelecek yahut onu görecek, o halde iken mümin olma ve yine iman ile hayatının son bulma şartı var. Feyedhulu fihi men irtedde. Bu tanım içerisine şu da girer. Feyedhulu fihi sahabiden olur. Men irtedde, irtidad eden, thumma raca'a ilel İslami, sonra da tekrar İslam'a dönen, kel Eş'ath bin Kays gibileri de buna dahildir. Fe innehu kâne mimmen irtedde, zira o irtidad edenlerdendi. Ba'de vefatin nebiyyi, Resulullah Aleyhisselam'ın vefatından hemen sonra. Yani peygamber hayatta iken onunla iman vasfıyla birlikte karşılaşmış veya onu görmüştü. Sonra irtidad ediyor. Feci'e bihi esiran ila Ebi Bekir'in. Sonra Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde irtidad ederken esir olarak getiriliyor. Fetâbe, tövbe ediyor. Ve kabile minhu Ebu Bekir radıyallahu anhu tevbetehu yani. Ebu Bekir radıyallahu anh da ondan tövbesini kabul ediyor. Bu vasıf kendisinde birleşti. Her ne kadar bir süre dilimi içerisinde değil mi, Aleyhisselam'ın vefatından sonra irtidad etmiş olsa da sahabi tanımın içerisinde yer alan peygamberle mümin iken karşılaşma veya onu görme vuku bulmuş. O irtidat süresi aradan çıktıktan sonra tekrar imana kavuşmasıyla sahabe olmanın diğer bir vasfı olan iman üzere vefat etmeyi de cem ettiği için sahabi sayılır. وَيَخْرُجُ مِنْهُ مَنْ آمَنَ بِالنَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem fi hayatihi ve lem yectemi'a bihi. Peygamber aleyhisselam ile yaşamış olmasına rağmen aynı çağda onu iman ettiği halde ancak onunla bir araya gelmeyen veya Peygamber aleyhisselamı görmeyenler de sahabi olamazlar. Ve yahrucu minhu, sahabe kavramından çıkar. Men o kimseler ki amene bin nebi, peygambere iman etmiştir sallallahu aleyhi ve selleme, fi hayati, henüz hayattayken ona iman etmiş.
Ve lem yeçtemi' bihi. Ancak onunla karşılaşmamış, bir araya gelmemiş. Ken Necaşi. Mesela Necaşi gibileri aynı çağdaştır aleyhisselamla ancak iman ettiği halde onu görmemiştir. Ve men irtedde. Aynı şekilde irtidat edenler de ve mâte alâ riddetihi. Riddeti üzere ölenler de bu tanımdan çıkarlar. Ki Abdullah İbni Hatal gibi. Bu şahıs kutile yevmel fethi, fetih günü öldürülür. Ve Rabi'atu ibn Ümeyye bin Halef aynı şekilde irtedde fi zemeni Ömer radıyallahu anh zamanında irtidat eder ve mâte ala ridde, mürtet olarak ölür. Nauzu billahi min hâzâ. Ve mine sahabeti, sahabe tanımını yaptıktan sonra bunlara dahil olan ve haric olanları gördükten sonra diyoruz ki ve mine sahabeti adedun kesirun ve la yumkinul cezmu bihasrihim. Sahabenin adedun kesirun sayısı oldukça fazladır. Ve la yumkinul cezmu, kesin bir kanaat getirmek mümkün değildir. Bihasrihim, onları belli bir adetle sınırlama hakkında. Ala vicheti tahdid. Sizin metinde nasıl geçer?
Hocam harekesi diyor şey tahdid.
Ala veci.
Ala vecihi tahdid.
Tamam, ben nüshada bir eksiklik var. Ala vecihi tahdid. Yani sınırlama yönüyle tam olarak bir adet ile onu sınırını çizemeyiz. Lakin qile ala vecihi takrib, ancak takriben denilmiştir ki ennehum yeblugune mi'ete ve arba'ate aşra elfe. Ancak denildiğine göre ennehum sahabiler yeblugune ulaşır sayıları mi'ete ve arba'ate aşra elfen 114 bine ulaşır denilmiş. Neticede Resulullah Aleyhisselam'ı mümin iken görme şartı vuku bulan, özellikle veda haccı esnasında onu gören binler iman etmiş. Yani iman üzere onu görmüş ve inşallah iman üzere vefat ettikleri için öyle varsayarsak çoğu orada sahabi vasfını almıştır. Ve sahabetu kulluhum thiqatun. Sahabenin hepsi güvenilirdir. Zu adlin, adalet sahibidir. Tukbelu rivayetul vahidi minhum. Onlardan tek birinin rivayeti kabul edilir. Ve inkâne mechulen, kendisi meçhul ise bile. Yani sahabenin zatı meçhul, hangi sahabi olduğunu bilmiyoruz ama sahabelerden biri rivayet etti diye bir rivayet gelirse ve sahih hadis şartlarından diğerlerini de kendisinde bulundurur ise sahabenin adının biliniyor olmayışı buna zarar vermez. Neden? Hepsi adil olan bir ümmetten birilerinin adı bilinmediğinde rivayete zarar gelmez. وَلِذَٰلِكَ قَالُوا جَهَالَةُ صَحَابِيِّ لَا تَضُرْ denmiş ki bundan dolayı. Kalu muhaddisler dedi ki cehaletu sahabi, sahabiyi bilmemek la tazur er-rivayete, yani rivayete zarar vermez.
Ve delilu ala ma vasafnahu min halis sahabe. Ve delil, bunun delili ala ma vasafnahu. Vasfedişimizin delili min halis sahabe. Sahabenin hali budur diye bir vasıfta bulunduk. Bunun delili nedir? Ennallâhe ethne aleyhim. Yani onların rivayetinin kabulü hakkında bir durumdan bahsettik. Ethne aleyhim. Ennallâhe ethne aleyhim. Yüce Allah onlardan sena övgüyle bahsetmiş ve Rasuluhu, Resulü de aynı şekilde. Fi iddeti nususin, pek çok nasta hayırla bahsettiler. Ve ennen Nebi aleyhisselam yekbelu kavlel vahidi minhum, onlardan bir kimsenin sözünü kabul eder idi. İze alime islamehu, Müslüman olduğunu bildikten sonra. Ve la yes'elu an halihi, halini sormaz, araştırmazdı. Fe'an İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan kâle, o dedi ki Câe a'rabiyyun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Arabi, yani bir bedevi Peygamber aleyhisselama geldi. Fekale, dedi ki inni ra'eytul hilale. Ben hilali gördüm dedi. Yani Ramazan, yani Ramazan hilalini, Ramazan ayının girişini haber veren hilali gördüm der. Fekale aleyhisselam eteşhedü en la ilahe illallah. Sen Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ediyor musun? Kale naam. O bedevi evet dedi. Kale eteşhedü enne Muhammeden Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulü müdür diye sordu aleyhisselam. Kale adam naam, evet dedi. Kale aleyhisselam ya Bilal, ey Bilal, ezzin finnas. O halde insanlar içerisinde bir ezan buyur, duyuru yap. Fel yasumu gaden, yarın oruçlu olsunlar şeklinde. Ahracehu'l hamse ve sahahahu İbn Huzeyme ve İbn Hibban. 5 hadis imamı bunu rivayet etti. İbn Huzeyme ve İbn Hibban bunun sahih olduğunu söylediler. Bu rivayet Resulullah Aleyhisselam'ın sahabiden tek bir kimse bile olsa İslam'ına şahit olduktan sonra rivayetinin getirdiği haberin kabulünü gerektirdiğini ortaya koydu. Ve ahiru sahabeti mevten alel itlak. Mutlak olarak sahabeden en son vefat eden. Amir bin Vathile El-Leythi radıyallahu anhu. Amir radıyallahu anh sahabenin en son vefat edenidir. Mâte bi Mekke'te sene miye ve aşara. 110 yılında Hicri vefat etmiştir. Minel hicreti, hicretin 110 yılında. Fehuve ahiru men mâte bi Mekke'te. Aynı zamanda Mekke'de de son vefat eden sahabidir tabi. Ve ahiru men mâte bil Medine. Medine'de en son vefat eden ise Mahmud İbn Rabi' el-Ensari el-Hazreci'dir. Mâte senete Ve tis'un, 99 Hicri yılında Medine'de vefat eden bir son sahabi. Ve ahiru men mâte bişşam fi Dimeşk. Şam'da, Dimeşk'te en son vefat eden Vathile bin el-Esqa el-Leythi mâte senete sitte ve semanin, 86 yaşın, Hicri 86 yılında vefat etmiş. Ve fi Humsin, Hums'ta yine vefat eden Abdullah İbni Bişir olarak mı geçer sizde?
Sin olarak
Tamam. İbn Besir ev Bisir el-Mazini sene 96 Hicri 96'da yine Humus'ta vefat etmiş sahabi. Bunlar o bölgelerinin en son vefat eden sahabileridir. Tabi bunun bilgisi neye yarar? Altta gelecek. Ve ahiru men mâte bil Basra. Basra'da Enes ibn Malik el-Ensari el-Hazreci en son vefat edendir Basra'da Enes bin Malik radıyallahu anh. Mâte sene 93, 93 yılında Hicri vefat etmiştir. Ve ahiru men mâte bil Kufe. Kufe'de en son vefat eden Abdullah ibn Ebi Evfe el-Eslemi radıyallahu anh. Mâte sene 87, 87'de Hicri vefat etmiş. Ve ahiru men mâte bi Misra Abdullah ibn-ül Harith ibn Cuzi Ez-Zebidi. Mâte sene 89 Hicri 89'da yine vefat etmiş. Ve lem yebqa minhum ahadun ba'de seneti aşara ve miye. Hicri 110 yılından sonra sahabiden hiç kimse yeryüzünde kalmamış. Bu da li kavli İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın kavlinden dolayıdır. Salla bina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün aleyhisselam bize namaz kıldırdı. Fi ahiri hayatihi, hayatının son dönemlerinde. Felemme selleme kam, selam verdikten sonra kâme kalktı, fekale buyurdu ki: Eraeytekum leyletekum hâzihi, ne dersiniz belki de bu geceniz? Fe inne ra'se miyete sene, her 100 yılın minha, onun başında, her 100 yılın başında la yebqa, kalmayacak mimmen huvel yevm, o bugün ala zahril ardı, yeryüzünde ahadun, canlı olan hiçbir kimse. Yani bu gecenizden itibaren önümüzdeki 100 yıllık süreç içerisinde bugün yeryüzünde canlı olan hiçbir kimse 100 yıl sonra canlı kalamayacaktır. Şeklinde bu rivayetinden dolayı. Eraeytekum leyletekum, belki de ne dersiniz? Ne düşünürsünüz? Leyletekum hâzihi, bu geceniz, fe inne ra'se miyeti sene, 100 yılın başıdır. Minha, bu 100 yılın başından la yebqa mimmen huva, o kimselerden kalmayacaktır el yevm, o bugün ala zahril ardi, yeryüzünde yaşıyorsa da ahadun, kimse 100 yıl sonrasında yeryüzünde artık kalmayacaktır. Muttefakun aleyh. Ve kâne zâlike kable mevtihi bi şehrin. Onun bu rivayeti, Aleyhisselam'ın bu buyruğu ve kâne zâlike kable mevtihi, vefatından bi şehrin, bir ay önce idi. Kema ravahu Muslim min hadisi Cabir'den rivayet ettiği üzere. Ve faidetu marifeti ahiri sahabeti mevten emrani. Faidetu marifeti, bilmenin faydası, ahiri sahabe, sahabenin sonuncusu mevten en son öleni kimdir? Bunun faydası emrani, iki faydedir. Ahaduhuma enne men teahhara, birincisi şu, enne men teahhara mevtuhu an hâzihil gâye, bu süre zarfından sonra vefat edenler lem tukbel minhu dave sohbeti, onların sahabelik gibi bir iddiaları ya da başkalarının onlar hakkında falan da sahabidir şeklinde bir iddiasını kabul etmemeye gerektirir. Yani en son ölen sahabi mutlak anlamda 110 Hicri yılında vefat etmişse, değil mi? Bir kimsenin bu tarihten sonra sahabe olamayacağını kesin bir şekilde en azından ortaya koymaktadır yani. İkinci bir faydası, yani sahabenin tespiti noktasında her ne kadar dakik anlamda adedi bilinmese de sahabinin, ancak kimlerin sahabi olma ihtimali var, kimlerin imkansız olması açısından önemli bir fayda sunar. Ethani, ikincisi enne men lem yudrik et-temyize kable hâzihil gâye. Bu süre zarfından önce temyiz çağına yetişmeyenler fehadithuhu, böylelerinin hadisi ani sahabeti, sahabeden getirdiği hadis munkatadır. Yani tabiine izafe edilir bir nevi. Çünkü en son ölen sahabi diyelim Hicri 110 yılından sonra, yani Hicri 110 yılından önce de dahi olsa temyiz çağına ulaşmadığı için rivayeti ne olmaz? Mevkuf sayılmaz, munkatıdır. Mine sahabeti men ekseru et-tahdith fekethura'l ahzu anhum vellezine tecaveze el hadithu anhum elfehum. Mine sahabe, yine sahabiden men ekseru tahdith, çok hadis rivayet edenler. Fekethura'l ahzu anhum, onlardan çokça hadis alanlar. Vellezine tecavezel hadithu anhum, onlardan alınan hadislerin geçtiği, neyi geçtiği, el elfe, binden fazla, bini geçtiği kimseler. Yani kendisinden binden fazla hadis rivayet edilen sahabiler.
Hum. Onlar mesela en çok hadis rivayet etmekle meşhur olanlar Ebu Hureyre radıyallahu anhu, ruvi anhu kendisinden 5374 hadis rivayet edilmiştir. Abdullah İbni Ömer İbni Hattab radıyallahu anhuma ruvi anhu kendisinden 2630. Abdullah radıyallahu anh'tan bu kadar hadis gelmiş. Enes İbni Malik radıyallahu anhu ruviye anhu ondan da 2286 hadis. Aişetu radıyallahu anha ruviye anha kendisinden 2210 hadis gelmiş. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma ruviye anhu 1660 hadis de Abdullah İbni Abbas'tan gelmiş. Cabir İbni Abdullah radıyallahu anhuma ruviye anhu ondan da 1540 hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu ruviye anhu kendisinden de Ebu Said'den 1170 hadis aktarılmıştır. Bunlar sahabenin en çok rivayet getiren, hadis rivayet edenleridir. وَلَا يَلْزَمْ ancak bu durum gerekli kılmaz. Min kethrati tahdis, yani çokça hadis rivayet etmek an haulâi, bu ravilerden, bu sahabelerden çokça hadis rivayet ediliyor olması la yelzem gerekli kılmaz. En yekunu olmalarını, ne olmalarını? Ekthara ahzen, en çok min gayrihim anin nebiyyi, Peygamber aleyhisselamdan başkaları haricinde en çok bunlar hadis alıyor gibi bir izlenim ortaya koymayı gerekli kılmaz. Yani aleyhissalatü vesselam hayatta iken de en çok yine bu sahabiler ondan çok hadis alırdı. Daha çok hadise vakıf idi, biliyordu, naklediyordu şeklinde böyle bir sonucu gerektirmez. Neden? لِأَنَّ قِلَّةَ التَّحْدِيث عَنِ الصَّحَابِيِّ قَدْ يَكُونُ سَبَبُهَا. لِأَنَّ zira قِلَّةَ التَّحْدِيث, hadisin az rivayet ediliyor oluşu hani sahabinin, herhangi bir sahabiden, kad yekunu sebebuha, bunun sebebi şöyle olabiliyor. Kad yekunu sebebuha tekaddume mevtihi, sahabinin önce vefat ettiğinden dolayı olabilir. Yani erken yaşta vefatı. Dolayısıyla bildiği hadisi kendiyle beraber götürmüş ve rivayet etmeye ona nasip olmamıştır. Ki Hamza radıyallahu anh gibi, değil mi? İslam'ın ilk yıllarında yani hadis daha çok rivayet etme imkanı tanınmadan bu sayılan ravilere nispetle ne yapmıştır? Bedir'de şehit olmuştur. Radıyallahu anhu. Ammun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin amcası. Ev daha sebebi ne olabilir? İnşigaluhu bima huve ehemmu. Daha mühim olan işlerle, yani kendisini hadis rivayetinden meşgul edecek daha bir takım önemli işlerle meşguliyeti.
Ke Osman radıyallahu anhu'nun meşguliyeti gibi. Tabi şöyle bir şey akla gelmesin. Hiçbir meşguliyet tabii ki hadis rivayetinden daha önemli değil. Ancak bazen yaşanan imtihanlar, musibetler, sıkıntılar, devlet işleri çözülme, bir an önce kavuşturulması gereken işlerden olduğu için hadis rivayeti bu süreçte rahat bir şekilde yapılamaz. Sen dolayısıyla bir devletin yöneticisi olduğu zaman, halifesi olduğun zaman o işlerle meşgul olup ümmetin maslahatını sağlamak, gerçekleştirmek zorundasın. Bu yüzden hadis rivayeti tabii ki az olur. Böyle sahabiler hakkında ki Osman radıyallahu anhu gibi. Evil emrayni ya da her iki hususu birlikte barındıran bir sahabi gibi cemiyan, ikisini beraber. Yani hem vefatının diğerlerinden biraz daha erken olması hem de başka bir takım işlerle meşgul olması. Ki Ebu Bekir radıyallahu anhu gibi. Fakat tekaddeme mevtuhu, hem diğerlerinden sahabilerden radıyallahu anhu mecmain onlardan daha evvel vefat etmiş olması ve enşagale bi emril hilafe, bir de hilafet işleriyle meşgul olması çok hadis rivayet etmesine mani olmuş. Ev gayru zalik minel esbab veya daha başka sebepler de düşünebilirsiniz. Kalan kısmı sonra okuyalım inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.